Patladı. Bir tane villa tamamen kül oldu. Görüyorsunuz. Ön taraftaki evin de telaşı var. Bakın, çelik konstrüksiyon ev tamamen kül. Yazık. Bu ev şansa kurtarmış. Biraz camları falan patlamış sıcaktan. Ama buna da şükür, ama bu evin tabi yüzümüze vuruyor sıcaklar. Hala içten içe yanıyor. Bir tane de aşağıda var. Onu da göstereceğim. Hemen şöyle hızlıca çıkayım. Buradan da camlar patlamış. Ama bu evde bir şey yok. Diğer evlerde de yok. Sadece gördüğüm bu ev tamamen. İşte ne hayallerle alıyorsunuz evinizi, birden ne hale geliyor. Ama kedi sesi. Kızlar, bir kedi sesi duydum ya. Kimin?
Yanmış Pınar ablanın evi.
Pınar'ın. Evet, Pınar'ın orası, evet. Eyvah. Pis, pis, pis. Kedi sesi var ama Allah'tan güvenli buralar artık. Evet, göz gözü görmüyor. Şurada bir ev yanmaya devam ediyor. Onu göstereceğim. Sonra Çanakkale'nin diğer bölgelerine geçeceğim. Sarıcaeli'nde son durumu aktardım. Yaşlı bakım merkezinde şükür bütün yaşlılarımız ve oradaki çalışanlar tahliye edildi. Sağlıklarında önemli bir durum yok. Sadece biraz dumandan etkilendiler. Evet, bu arada buradaki villada yanmaya devam ediyor.
Çok yemek patlıyor.
Evet, patlamalar oluyor. Muhtemelen tüpler falan patlıyor ya da başka bir yanıcı madde var mı bilmiyorum ama camlar falan da olabilir.
Demin biz geçerken de bir patlama sesi duyduk buradan. Yan evlere sıçramasın diye de itfaiye ekiplerinin çabaları var. Evet, patlamalar oluyor ara ara. O yüzden fazla yaklaşamıyorum. Söndürme çalışmaları da devam ediyor. Evet, Sarıceli'ne geçmiş olsun diyorum. Ben diğer bölgelere geçeceğim. Yaşlı Bakım Merkezi'nden son bilgileri aktardıktan sonra hemen merkeze geldim. Devlet Hastanesi ki hemen karşımda, Devlet Hastanesi'nin arka bölümü tamamen yanmış durumda, görüyorsunuz. Artık yani cehennem yeri gibi. Tedbir amaçlı Devlet Hastanesi kısmen boşaltılmıştı. Önümüzde yoğun duman var. Zaten kentin her yerinden de görülen yoğun bir duman. Şöyle biraz yaklaştırayım. Evet, alevleri görüyorsunuz. Bir anda yükseliyor. İnanılmaz. Devlet Hastanesi dediğim gibi kısmen boşaltıldı. Olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Yangın söndürme çalışmaları devam ediyor. Bu arada üniversite yurda ulaşmıştı. Üniversite de boşaltıldı. Onun arka tarafları üniversitenin olduğu bölümler. Orada da yoğun çabalar devam ediyor. Bu arada Bayramiç'ten de Yiğitler tarafında ciddi bir yangın var. Burayı aktardığım için oradaki bilgilere ulaşamıyorum. Onları da vermeye çalışacağım birazdan. Boğaz geçişi çift yönlü trafiğe kapatıldı, gemi trafiğine kapatıldı. Çünkü helikopterler, uçaklar sürekli Boğaz'dan su almak zorundalar. O yüzden çift yönlü Boğaz trafiği kapatıldı. Evet, çalışmalar devam ediyor.
Ben şöyle biraz yakınlaştırayım. Oradaki alevler siz küçük görüyorsunuz ama birazdan inanılmaz boyutlara ulaşabilir. Bakın hemen şuradan patladı bir yerden ve içten içe yanmaya devam eden bölgeler. Ama buralar tamamen kül olmuş durumda, yazık. Hakikaten yazık. Ve devlet hastanesine bir adım mesafe. Bakın devlet hastanesi hemen şurası kısmen boşaltıldı. Bahçesinde olağanüstü güvenlik önlemleri alındı. Çok sayıda cehennem yeri gibi günün bu aydınlık saatinde, yani şuraya bakar mısınız? Cehennem yeri gibi. Güneşi görmek mümkün değil. Evet, ben aşağı bölümlere inmeye çalışacağım. Bir kez daha şeyi söyleyeyim. Yani Sarıcaeli'nde o itfaiyenin yandığı anlarda itfaiye aracının arkasında itfaiyenin yolu açmasını bekleyen bir minibüs vardı. Ve orada bakın çok görüyorum. Sağ olsunlar. Çanakkale'liler sular, ayranlarla koşturuyorlar. İki genç kardeşim orada. Bakın o dumanlardan da etkilenmeyi göze alarak gelmişler. Orada ekiplere su yardımı yapmaya, hatta oralarda yangın söndürme çalışmalarına da destek veren vatandaşları görüyorum ben. Evet, yangın devam ediyor. Sarıcaeli'nde bir kez daha söylüyorum. Minibüs, o itfaiyenin arkasında kalan minibüste Allah'tan minibüs şoförü aradım, onu bulamadım. Tebrik edecektim. Hemen yaşlıları içinde, minibüsün içi yaşlılar bakım merkezinden gelenlerle doluydu. Yukarı doğru kaçırmış. Çok endişelendik biz çünkü alevler inanılmaz bir hızla bize doğru gelmişti. Canımızı zor kurtarmıştık ki itfaiye aracı yanmaya başlamıştı. İtfaiye şoförü zor atmıştı kendini aşağı. Ki şanssızlık, itfaiye aracı da Çanakkale Belediyesi yeni almıştı 25 milyon liraya ve tanıtımı da daha 1-2 hafta önce yapılmıştı. Bölgenin en donanımlı itfaiye aracı diye yapılmıştı ama talihsizlik orada alevlerin arasında kaldı. Evet. Yangın devam ediyor. Bakın hemen Devlet Hastanesi'nde bir adım mesafede, bakın Devlet Hastanesi şurası, hemen alevler dibinde. Ben o tarafa doğru geçmeye çalışacağım. Söndürme çalışmaları da devam ediyor. Birazdan tekrar birlikte olacağız. Görüşmek üzere. Esenler'de Vahit Anadolu Lisesi'nin arka kısmında yine yangın var maalesef. Bu abimiz
Tavuklar falan var.
tavuk.
Kül oldu.
Hadi ya. Tavuklar mı var?
Yanıyorsa
Yazık ya. İyi hadi bunları kurtarmışsınız. Ben o tarafa bir bakayım tavukları. Tavuklar da var orada diyor ama. Tamam, Aytun Anadolu Lisesi'nin arka kısımları. Dün de biliyorsunuz hem Atatürk Mahallesi'nin orada hem İlahiyat Fakültesi civarında yangın vardı. Rüzgar da çok. Eyvah. Saman balyaları yanmış. Tavuklar da varmış burada ama şükür şimdilik bu tarafa sirayet eden bir şey yok ama oraları da ıslatıyor ablamız. Eyvah eyvah, bu tarafa doğru çok hızlı geliyor. Evet, bu arada yangın helikopteri de geldi. Orada başka hayvanlar da olabilir ileride. Evet, tam isabet. Bravo. Orada su sıkanları görüyorum ama muhtemelen orman ekipleri oradakiler. Burada kablolar var. Evet, yazık şu ağaca bir şey olmasın, orada koltuk yanıyor. Arka tarafta ekiplerin olduğunu duyuyorum ben. Eyvah, bu ağaca bari zarar vermese bu yangın diyeceğim ama. Evet, burada yine helikopterden sonra yine alevlendi burada. Tam isabet demiştik ama kısa sürede hemen rüzgarın da etkisiyle yeniden büyüyor yangın. Şu tarafta hayvanlar olabilir mi? Muhtemelen vardır. Eğer sahipleri hemen gelirse iyi olur hakikaten. Bakın keşke bir helikopter bir kez daha gelse. Yeniden alevlendi.
Eyvah eyvah. Evet, arkada itfaiye ekipleri var ama buradaki eyvah. Çok hızlı, çok hızlı büyüyor şu tarafta. İnşallah bir şey yoktur. Evet, helikopter tekrar geliyor inşallah. Yine tam isabet yapar. Ben biraz geriye çıkacağım. Evet. Alevler daha da büyüdü. Evet, orası söndü ama burası, şuraya biraz su sıkılsa. Eyvah eyvah, oradaki eyvah, çok büyüdü orası. Orada acaba hayvan var mı diye endişe ediyorum ben de.
Evimiz gidiyor. Selçukköy yanıyor. Allah aşkına acil yardım edin. Destek buraya gelsin. Yandık, hepimiz yandık. Bak bizim evimizin karşısı bak. Bak mahvoldu. Evimiz gidiyor.